Açıkçası ben eee, bu tesislere ilk defa geldim. Sabah gelmiştim buraya ve tesisleri çok beğendim. Oldukça fazla saha var. Gördüğüm kadarıyla altı yedi tane saha var. Borussia Dortmund'un sistemini gördüm. Sanıyorum Türkler yapmış o sistemi de. Evet, onu da çok beğendim. Onun dışında birkaç tane fitness salonu var. Normalde birçok kulüpte, e, bu seviyede kulüpte bir tane fitness salonu zor yaparsınız. Ben burada iki üç tane fitness salonu gördüm. Sahalar da oldukça iyi. Tesis de çok iyi. Vallahi beğendim, çok beğendim. Ben açıkçası ilk defa böyle analizcilerle alakalı bir seminer, panel düzenlendiğini gördüm. O yüzden ben de katıldığım için zaten ekstra mutlu oldum. Ee, üç farklı kişi sunum yaptık burada. Bir tane Inter'den baş analist geldi. O çok çok değerli, güzel bir sunum yaptı. Onun dışında C S K'dan istatistikler üzerine gördüğüm en farklı sunumlardan bir tanesiydi. Bizim için de çok çok değerli. Ee, Ben de Galatasaray'dan geldim zaten. Kendimce taktiksel açıdan bir sunum yaptım. Oyun formasyonları üzerine bir sunum gerçekleştirdim. Sanıyorum elli altmış kişi geldi ve liglerde çalışan analizcilerden de buraya katılım vardı. Ee, özellikle soru cevap şeklinde geçmesi benim için en güzel şey. Karşılıklı soru cevap olması. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Oldukça keyifliydi. Çok çok teşekkür ederiz yani böyle bir seminer için, böyle bir panel için.